Selamünaleyküm dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Dostlarım, bugün size FIFA yirmi iki için güncel transfer ve reyting yamasının ikinci versiyonunu vereceğim. Bunun yanında nasıl indirebileceğinizi, nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Kurulum ve indirme işlemine geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için de aşağıdaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Dostlarım, her zamanki gibi açıklama kısmında size bir link vereceğim. Bu linke tıklayıp Blogger'a gelip tıpkı bende olduğu gibi size de böyle bir sekme açılacak. Bu sekmede sizde FIFA yirmi iki güncel transfer ve reyting yaması yazacak. Ben daha dosyaları yüklemediğim için burada bende gözükmüyor. Sizde gözükecektir. Yapmanız gereken tek şey buradan indire tıklayıp mevcut dosyaları masa üstüne indirmek. Mevcut olan arşivi indirdiğinizi varsayıyorum. Bu arşivi masa üstüne güzel bir şekilde çekin. Buradan arşive sağ tıklayıp buradan klasörü ayıkla diyeceğiz. Tıpkı bende olduğu gibi size de böyle bir parola isteyecek. Bu parolaya ulaşmak için de Discord sunucumuzu ziyaret edip yönetici subaylarımızın size attığı parola odasına tıklayın. Mevcut olan şifrelere ulaşın. Mevcut olan şifreye ulaştığınızı varsayıyorum. Buradan şifremizi yazıyoruz ve tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi dostlarım, klasör buraya geldi. Dostlarım, klasörü masa üstüne ayıkladıktan sonra içerisinde bir adet suqad dosyamız var. Bu suqad dosyamızı oyunun belgeler seti klasörüne atmamız gerekiyor. Buna sağ tıklıyoruz. Buradan kopyalıyoruz. Buradan FIFA yirmi ikiye gelip ardından set klasörüne gelip bunu buraya yapıştırıyoruz. Şimdi son olarak oyuna girip kadroları yükleyip ve kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için videoyu kapatmadan beni güzelce izleyin.